Yüreğinizi dağlayacak bir hikaye. Yavuz Kalyoncu hiç tanımadığı öz ailesini bulmak için programımıza başvurdu.
Hiç tanımadığım annemi, babamı, ailemi görmek istiyorum.
1,5 yaşında annesiz kaldı.
Eğer beni tanıyorsan çık buraya. Bir kez de olsa görmek istiyorum seni.
Bakıcısı üvey annesi oldu.
Bırakıldığım aile benim ailem oldu. Onlar bana sahip çıktı.
Yavuz'un tek isteği öz ailesini bir kez olsun görebilmek. Birazdan.
Hüzünlü bir hikaye. Evet. İnşallah sonu iyi biter diye umut ediyorum. Yavuz pırıl pırıl maşallah iyi bir ailede büyümüş harika bir çocuk. Yavuz 1,5 yaşındayken o hikayeye geleceğim ama asıl Yavuz sen kaç yaşındayken evlatlık olduğunu öğrendin yavrum?
13.
13 yaşında nasıl öğrendin?
Evet. Amcamın kızı söylemişti bana. Yani ortada hiçbir şey yokken birdenbire sen bu ailenin çocuğu değilsin, seni annem bırakıp gitti gibisinden şey söyledi. Ben de onun üzerine ablamın yanına gittim, ona sordum. O da ilk etapta öyle bir şey yok, sen bizim kardeşimizsin dedi. Onlar 18 yaşıma gelmemi bekliyormuş bunu söylemek için. Ben sonra hani biraz daha böyle olayın üstüne düşünce artık benim de içime kurt düşmüştü. Ben de araştırmaya başladım, sürekli sormaya başladım. Aradan bir, bir buçuk sene sonra da yani tamamıyla artık öğrendim.
Öğrenmiş oldun. Yavuz bundan şunu anlıyorum ki sen 13 yaşında ailenin yani gerçek ailen olmadığını öğrendiğin ana kadar da bu aileden hiçbir ayrıcalık görmemişsin.
Tabii. Evet.
Yani kendi evlatları gibi seni bağırlarına basmışlar. Bundan bu anlaşılıyor. Şimdi hikayene gelelim. Nasıl olmuş olay?
Olay, öz annem beni şu an üvey aileme bakıcılık vasıtasıyla bırakıyor. Bir gün bırakıyor, ertesi gün bir daha hiç gelmiyor. Ablam arıyor, hani hastaymışım bırakıldığım zamanı. Yemek falan yemiyormuşum.
Çok ağlıyormuşsun.
Aynen çok ağlıyormuşum. Onun için annemi aramışlar, sormuşlar hani en azından çocuğun kimliğini getir. Hani hastaneye götürelim. Getirmemiş abla. Size mi soracağım anneliği demiş. Bırakıp gitmiş. Bir daha da hiçbir haber alamadım zaten. Öldü mü ölmedi mi onu da bilmiyorum. Öldüyse de toprağını, mezarını hani bilmek istiyorum. Hani çünkü hiç anne kokusu koklayamadım. En azından mezarda olsa bile onun kokusu bana yeter yani.
En azından bileyim diyorsun. Adını bilmiyorsun.
Aynen öyle.
Ne iş yapardı bilmiyorsun.
Hikayesini, hiçbir şey.
Hiçbir şey. Hikayesini bilmiyorsun. Bunun yanı sıra babanı bilmiyorsun.
Ve aileye, yani Kalyoncu ailesine 1,5 yaşında bırakılıyorsun. Şimdi altı kardeşsiniz değil mi Muammer? Aynı anne babadan. Peki sen şu an kaç yaşındasın?
Ben 35.
35 yaşındasın. Yani bundan 22 sene önce sen de küçüktün aslında ama aileye bir tane 1,5 yaşında bebek geldi.
Evet.
Hatırlıyor musun o anı?
Geldi ama kardeşim olarak bildim.
Öyle mi bildin?
Öyle bildim. Hiç yabancılık şey yapmadım.
Siz aile olarak, yani çocuklar olarak, hani sen de küçüktün ya, diyebilirlerdi ki senin kardeşin bu. Biliyor muydunuz hepiniz Yavuz'un aslında üvey kardeşiniz olduğunu?
Biliyorduk ama ki yok.
Ve hiç kimse ağzından kaçırmadı bunu.
Kendi kardeşimiz olarak saydık onu.
Helal olsun. Fatma ve İbrahim Kalyoncu çifti kendilerine sadece bakılmak üzere bırakılan bir erkek çocuğunu baktılar ki anne kimliğini de getirmiyor, hastaneye gidecek. Çocuk çok ağlıyormuş. Çünkü anneden de kopmuş ya, 1,5 yaşında annenin kokusunun, varlığının farkında. Yavuz, aslında senin adın Yavuz değilmiş değil mi?
Evet.
Neymiş?
Yani Yalız ya da Yağız gibi bir isim koymuşlar.
Yağız.
Bizimkiler de daha düzgün bir ismim olsun diye Yavuz olarak aynen kolay söylenen Yavuz yapmışlar.
Kolay söylenebilen. Yavuz yapmışlar. Peki senin 2 aylık bir oğlun var.
Evet.
Adı ne?
Yağız koydum ben de ismini.
Aa, çok tatlı.
Evet. Çok şeker değil mi?
Çok şeker, evet.
Oğlunun adını da Yağız koymuş. Peki Yavuzcuğum, sen eğitim gördün mü, okudun mu? Bu olayı öğrendikten sonraki ruh halin, yılların nasıl geçti?
Abla eğitim, ya babam hep beni okutmak istedi. Elinden gelen her şeyi yaptı, hep destek oldu. Nereye gitsem, ne yapsam hep arkamda oldu. Ben bu olayı öğrendikten sonraki hayatım yani öncekiyle çok farklı oldu abla. İkiye bölündü resmen. Hani önceki ben değil, hani anlatamıyorum abla. Çok garip bir duygu çünkü. Onun bir an doğru bildiğin her şey yalan çıkıyor. Düşünsenize abla, ailen öz öyle zannediyorsun ama aslında değil. Abin, annen, baban. Bir süre sonra bunu sorgulamaya başladığında kardeşlerin var mı, abin var mı, gerçek kanından canından olan insanlar var mı? Bu sefer bunu düşünmeye başlıyorsun. Zaten hani bu durumu atlatabilmem çok uzun zaman aldı.
Öyle mi?
Ya psikolojik tedavi de gördüm bununla ilgili. 4 sene, 5 sene atlatamadım. Sonralardan işte yavaş yavaş toparlamaya başladım.
Allah'tan ki bu aile sana gerçekten evlatları gibi davranmışlar. Tabii annen seni niye bıraktı? Neden bir daha hiç aramadı? Niye hiç dönüp gelmedi? Bu soruların cevabını inşallah annen hayattadır. İnşallah ondan dinleme fırsatımız olur. Şimdi şöyle bir şey var.
Annen kim? Şimdi anne deyince, baba deyince teyzeler var mı, dayı var mı, anneanne, dede, baba tarafından, ya o kadar geniş bir zincir ki bu.
Tabii amca var. Amcalar.
Hepsini merak eder insan. Sonradan bir daha annen evlendi mi, çocuğu oldu mu, kardeşleri oldu mu, değil mi?
Hayır, işin duygusal yanı dışında hukuksal yanı da var işte, miraslar, şunlar bunlar, onlar da var.
Tabii, tabii. Yani genetik faktörler var, genetik hastalıklar var.
Tabii hastalıklar.
Şimdi efendim abla dediği kim biliyor musunuz Yavuz'un? Aslında o dönemde aileden, yani ailenin 6 çocukluydu ya aile. Abla Ayla isminde bir genç kız var evde. Ve bu çocuk bakma konusunda ve Yavuz'un hikayesi konusunda en fazla bilgiye o sahip. Çünkü Yavuz ona bırakılmış, bakılsın diye. Aylacığım merhaba.
Merhaba Serap abla.
Nasıl? Bir saniye, bir saniye.
İyiyim, siz nasılsınız?
Aylacığım bir dakika. Öyle mi? Rejiden bir bilgi geliyor. Tüylerim diken diken oldu. Yavuz, annenin adını biliyor musun?
Hayır.
Ayla, sen biliyor musun annesinin adını?
Ya ben hatırlamıyorum. Belki bir şey söylemiştir ama 20 seneden geçti.
Peki, peki.
Hatırlamıyorum.
Şimdi Ayla, o gün sana nasıl bırakıldı Yavuz? 1,5 yaşındaydı daha. O günü bir anlatır mısın bize?
Şimdi böyle akşamüstüydü işte, kardeşlerim de vardı. Evde oturuyorduk.
Hı.
Devamlı görüştüğümüz bir ablamız vardı, Hava diye.
Hı hı.
O ve yine bir komşusu, Yavuz'un annesi.
Hı.
Bir erkek arabayla gelmişler mahalleye. O adam arabada bekliyordu.
Hı hı.
Bir geldi Hava abla denilen işte bizim köylümüz. Dedi ki Ayla dedi bir çocuk var dedi. Bakar mısınız? Hani baktıracak dedi annesi dedi.
Aylacığım çok özür dileyerek, çok affedersin.
Dedim
Reklama gitmek zorundayım. Dönüşte uzun uzun konuşacağız seninle. Bu arada annenin adını söylediler bana. Bir de ne iş yaptığını. Ayla, bir tek şey soracağım. Olay İstanbul'da hangi semtte geçiyor?
Kasımpaşa, Beyoğlu.
Beyoğlu, Kasımpaşa'da geçiyor.
Kasımpaşa.